Mesele silahlara veda, kan dökmeye de tövbe etmekse, mesele her türlü musibetin karşısında çelikten sarsılmaz bir biz olmaksa, sırtını da kalbini de o sapasağlam bize yaslamaksa biz varız. Çünkü biz konuşan Türkiye'den yanayız.
Emre Cemil Ayvalı. Mesele silahlara veda ve kan dökmeye tövbe etmekse biz varız. Biz konuşan Türkiye'den yanayız. Bu ne demek?
Şimdi tabii silahlara veda derken tabii kendi olası iktidarında devlet adına bir vaatte bulunuyor. Ve buna kime karşı, bunu kime karşı yapacağını söylüyor. PKK'ya karşı yapacağını söylüyor. Yani Diyarbakır'da sırf kendini siyaseten HDP'ye peşkeş çekmek adına verilen bu sözün hiç öyle lamicimi farklı, naif bir şekilde yorumlanacak tarafı yok. Mesele silahları bırakmazsa biz varız diyor. Şimdi PKK adına bir taahhütte bulunamayacağına göre iktidara geldiğimizde biz bize yaslanıp tırnak içerisinde devlet olarak bundan vazgeçmeye hazırız diyor. Ve tabii devletle terörü eşitleyen çirkin bir konuşma. Zaten az önce Resul Hocam çok güzel bir noktaya da temas etti keza siz. Yani şimdi siz oraya gidip Diyarbakır annelerini ziyaret etmiyorsanız bir kere sizin milliliğiniz sorgulanır. Üstüne bu mesajı verecek kadar ileri gidiyorsanız sizin milliliğiniz sorgulanır. Diğer taraftan ya HDP'nin eş başkanı Pervin Buldan senin kadınlığını tartışmaya açtı. Bir televizyon programında çıktı ve dedi ki daha kadın bir aday olmalı. O daha kadın bir aday değil dedi. Bu yani inanılmaz derecede çirkin, bir kadına yapılabilecek en ağır hakaretlerden bir tanesi. Ama ben başka programlarda da ısrarla söylüyorum. Meral Akşener HDP'ye de perde arkasında da PKK ile yapılacak her türlü siyasi birlikteliğe de evet diyen, onay veren bir kadındı. Ama HDP hiçbir şekilde Meral Akşener'i istemedi. Bakın bu kahvaltı paslaşması, gittiler yüzüne burası Kürdistan dediler, ağzını açamadı ki Sayın Cumhurbaşkanımızın ailesine hakaret ederken en ufak çekinmeyen yine bu hanımefendi.
Evet.
Şimdi siz Akşener'le ilgili deyince Ümit Özdağ'ın bir açıklaması vardı.
Evet.
Evet.
Akşener'le ilgili.
Gideyim Kandil'e.
O aklıma geldi. Meral Akşener bana iki kez Ümit Bey bir helikoptere gidip bilip Kandil'e gitsem ve ulan siz ne istiyorsunuz anlatın bakalım, kendi ifadeleri olduğu için aktarıyorum diye sorsam dedi.
Tabii. Tabii.
Duyduklarıma inanamadım.
İnanamadım.
Ümit Özdağ, İYİ Parti kurucularından ve şimdi ayrılan yeni parti kuran bir isim bunu söylüyor. Sizin söylediklerinizin üzerine bunu söylememde fayda vardı.
Tabii bu onların hepsinin tamamlayıcısı. Ve onun dışında Ümit Özdağ ne dedi?
İYİ Parti'den ayrılırken? HDP ile anayasa çalışması yaptılar dedi. Temel Karamollaoğlu bunu itiraf etti. İbrahim Kaboğlu bunu itiraf etti.
Evet, evet.
Sonra ne yaptı? Kameraların önünde gayet acemice bunu reddetmeye kalktı. Ne zaman ki Cumhur İttifakı, ya senin hitap ettiğin seçmen bundan rahatsız, sen niye kendini HDP'ye siyaseten peşkeş çekiyorsun dediğinde, işte kendini aklamak adına güya çözüm süreci eleştirisi üzerinden onlarla yan yana olmadığını naif bir dille ifade etmeye çalıştı. Tezkere meselesini hatırlayın. Ya Cumhuriyet Halk Partisi seni ihanetle suçladı, tezkereye evet dediğin için. Sadece Musavat Dervişoğlu çok naif, kibar bir açıklamayla bu açıklamaları eleştirdi. Ama hiçbir şekilde sert bir duruş gelmedi. O yüzden Meral Akşener'in HDP ve PKK konusunda tutumu kendi tabanına taban tabana zıttır. Ne yazık ki hala işte altılı masanın adaylık krizi çözülemediğinden, bir aday hiçbir şekilde öne fazla çıkamadığından hala HDP üzerinden de bir adaylık arayışı var.